Hindistan Dwarka Batık Şehri ve Gizemi.
Gujarat'ın batı kıyılarında Arap Denizi'nin altında bir sır yatıyor, efsanevi batık şehir Dwarka. Dwarka, bir efsaneden çok daha fazlası, yaşayan bir efsane. Modern adaşı kutsal bir hac yeri, batık kalıntıları ise inanç ve tarih arasında büyüleyici bir köprü. Antik ticaretin merkezi olan Kutch Körfezi, burada büyük bir şehrin varlığını sadece mümkün değil, aynı zamanda olası kılıyor. Dalgalara bakarken merak ediyoruz. Bu kalıntılar Krishna'nın efsanevi şehrinin mi, yoksa Tunç çağının başka bir kayıp metropolünün mü kalıntıları? Dwarka bir yerden daha fazlası. Tarih ve efsanenin denizin altında çarpıştığı derin bir gizem. Krishna'dan çok önce Saurashtra Yarımadası Indus Vadisi uygarlığı döneminde bir ticaret ve kültür merkezi olarak gelişti. Hareketli limanlar Hindistan'ı Mezopotamya'ya ve ötesine bağlayarak Dwarka'yı mallar ve fikirler için hayati bir geçit haline getirdi. Adı bile Dwarka yani geçit, Hint alt kıtasına açılan bir kapı rolünü yansıtıyor. Antik metinler, çalkantılı bir dönemde zengin bir limanın ihtiyaçlarına uygun, surlarla çevrili, iyi planlanmış bir şehri anlatıyor. Yüzyıllar boyunca tarih ve efsane iç içe geçti. Güçlü bir şehrin anılarını Krishna'nın altın başkentinin destansı hikayelerine dönüştürdü. Bugün Dwarka'yı aramak sadece efsane ile ilgili değil, aynı zamanda antik ticaret ve kültürün kayıp bir merkezini ortaya çıkarmakla ilgili. Kalıntılar, efsanenin ve gerçeğin buluştuğu yerin anahtarını barındırabilir. 1980'lerde Doktor Rao ve ekibi kıyı erozyonunu incelerken Dwarka yakınlarındaki denizin altında belirgin desenler halinde düzenlenmiş taş bloklara rastladı. Buldukları şey surlarla çevrili bir şehre benziyordu. Kıyı boyunca yarım mil uzanan devasa duvarlar, burçlar ve yapılar. Taş çapalar ve çanak çömlek parçaları bazı eserlerin geç Harappan dönemine ait olduğu hareketli bir Tunç Çağı limanına işaret ediyordu. Kanıtlar destansı tanımlarla eşleşiyordu. Usta bir şekilde inşa edilmiş, denize kaybolmuş antik bir şehir. Yine kutsal olarak selamlanırken tartışma patlak verdi. Bu gerçekten Krishna'nın Dwarka'sı mıydı, yoksa başka bir kayıp liman mı? Sitenin önemi tartışılmaz. Ancak kimliği hala şiddetle tartışılıyor. Su altı şehri nadir bir arkeolojik buluntu. Ancak efsaneyle bağlantısı hala inceleniyor. Cevap arayışı dalgaların derinliklerinde devam ediyor.
HinduMitolojisi, Dwarka'nın hikayesini, düşmanlardan kaçan ve deniz tanrısının verdiği topraklarda yeni bir şehir kuran Krishna ile örüyor. İlahi mimar Vishvakarma tarafından inşa edilen Dwarka, altın, kristal ve mücevherlerden oluşan bir şehir, yüksek duvarlar ve hendeklerle korunan dünyevi bir cennetti. Krishna'nın başkenti bir öğrenim, adalet ve refah merkezi oldu ve destansı hikayelerde ölümsüzleştirildi. Mahabharata dramatik sonunu anlatır. Krishna'nın ayrılmasından sonra deniz şehri geri aldı, ihtişamını yuttu. Denize kaybolan ilahi bir şehir efsanesi, gerçek dünyadaki karşılığını arayışı körüklüyor. Milyonlarca insan için Dwarka hem kutsal bir coğrafya hem de yaşayan bir efsane. Efsanenin gücü devam ediyor, kaşiflere ve inananlara ilham veriyor. Deniz tabanından çıkan eserler, çanak çömlek, taş çapalar, boncuklar, gelişen bir Tunç Çağı limanının resmini çiziyor. Parlak kırmızı seramikler siteyi geç Harappan dönemine bağlıyor, çapalar ise uzun bir denizcilik geleneğini ortaya koyuyor. Mühürler ve boncuklar, basit bir balıkçı köyü değil, zengin, iyi bağlantılı bir şehri düşündürüyor. Yine de tartışma sürüyor, bu kalıntılar Krishna'nın Dwarka'sı mı, yoksa başka bir antik limanın kalıntıları mı? Zorlu sualtı ortamı kazıyı zorlaştırıyor, birçok soruyu cevapsız bırakıyor. Yazıtlar veya kesin kanıtlar olmadan yapboz eksik kalıyor. Dwarka arayışı zamana ve gelgitlere karşı bir yarış. Dwarka neden battı? Ani bir sel mi, tektonik bir kayma mı, yoksa kademeli bir deniz yükselmesi miydi? Çanak çömlek tarihleri M.Ö. 2. bin yıla işaret etse de bazı eserler daha eski köklere işaret ediyor. Geometrik desenler ve duvarlar gerçekten insan yapımı mı, yoksa deniz tarafından şekillendirilmiş doğal oluşumlar mı? İnsan kalıntılarının yokluğu gizemi derinleştiriyor. İnsanlar kaçtı mı, yoksa zaman tüm izleri sildi mi? Net bir kronoloji oluşturmak çok önemli. Ancak kanıtlar ele geçmez. Şehrin gerçek hikayesi hala silt ve efsane katmanlarının altında gizli. Dwarka'nın gizemi devam ediyor, bilimi ve inancı aynı anda zorluyor.
Dwarka'nın hikayesi inanç, efsane ve bilimin birleşimi, hayal gücünü harekete geçiren kayıp bir şehir. Arkeoloji sofistike bir antik limanı doğruluyor, ancak Krishna'nın altın şehri olup olmadığı kanıtlanmamış durumda. İnananlar için kalıntılar kutsal bir kanıttır, bilim adamları için ise daha fazla kanıt gerektiren büyüleyici bir gizemdir. Dwarka arayışı sadece kayıp taşlardan ibaret değil, medeniyetin kökenlerini ve hikayelerin gücünü anlamakla ilgili. Yeni teknoloji bir gün gerçeği ortaya çıkarabilir. Ancak şimdilik şehrin sırları Arap Denizi'nin altında sessizce yatıyor. Kalan şey efsane, insan başarısının geçiciliğinin ve bilinmeyenin kalıcı çekiciliğinin bir hatırlatıcısı. Dwarka'nın mirası yaşamaya devam ediyor. Hayranlık, tartışma ve cevaplara yönelik sonsuz arayışa ilham veriyor.
Diğer videolar için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.